yönetimine şey veriyormuş gibi bir yanlış kanaat orada manipüle edilmeye çalışılıyordu. Oradan Katar'a gittik ve şimdi, şimdi seçimleri kazanan Ulusal Cephe'nin lideri Mahmut Cibril ile gece birde otelde konuştum.
Mahmutcuğum.
Hiç uyumaksızın. Onlarla belli prensiplerde ortak karara vardık. Sabah beş gibi Suriye'ye geçtik. yedi gibi Sur- gidip otelde sadece üstümü değiştirdim hiç uyumadan. dokuzda da Beşar Esad'la buluştuk. Yani sadece o gecenin trafiği bile.
Öğleden sonra da Hamas'la buluşma.
Ha dokuzda Beşar Esad'la buluştuk. üç saat görüştük. Bakın Cengiz Bey daha iyi günlük.
İlahi Cengiz Serhat.
Öğleden sonra da Hamas'la buluştuk. Ve o kırk sekiz saat içinde hiç uyumadan bu trafiği yönettik. Niçin bunu söylüyorum? Bahreyn'e ilgisiz kalmadık. Sonra da takip ettik Tahkikat Komisyonu konusunda, diğer konularda. Ha deniyor ki Katar'da şeyde demokrasi mi var Birleşik Arap Emirlikleri'nde? Biz Suriye'de demokrasi olmadığı için tepki göstermedik. Suriye'de demokrasi olması için ta altı yedi senedir tavsiyede bulunuyoruz. Ama karışmayız kimsenin iç işlerine. Mısır'da ve Suriye'de halk bu talepleri gündeme getirdiğinde, hele Suriye'de bu talepler belli bir olgunluğa ulaşıp bu olgunluk karşısında Suriye yönetimi baskı uyguladığında bizim yapacağımız üç yol vardır. Yani şu anda da, yani bizi eleştirenlere benim eleştiriye bu anlamda tahammülsüzlüğüm hiç olmadı. Bilirler gazeteci arkadaşlar da her zaman eleştirileri de dikkatlice okumaya çalışıyorum. Kimseyi de herhangi bir e, medyadan kişi de bu anlamda bir polemik konusu için, ama biraz da insaf şey içinde olmak lazım. O eleştiriler konusuna ayrıca belki gireriz. Yapılacak nihayetinde kaba hatlarıyla söylüyorum Suriye konusunda üç politika vardır. Çıksın herkes bu, bu politikalardan hangisini tercih ettiğini söylesin bu kadar zulümden sonra. Birinci politika, Suriye'de ne olursa olsun Beşar Esad statüko adına, aynen doksanlı yıllarda Batılıların düştüğü hataya düşerek statüko ve dostluk adına Beşar Esad'ın yanında yer almaya devam etmek. Yani herkesin tutumu net olmalı. Ben ona saygı gösteririm ama zikzak yapmamalıyız. İkinci tutum, bugün işte bize ne diye de ifade edilen, Suriye orada isterse bütün Suriye halkı yansın, ölsün, ne olursa olsun. Sanki bu küreselleşme döneminde bir duvar örmek mümkünmüş gibi dokuz yüz on bir kilometrelik Türkiye-Suriye sınırına bir duvar örelim. Olabilecekse, olamayacaksa psikolojik bir duvar örelim ve ilişkimizi Suriye ve Suriye'nin ötesindeki Orta Doğu'yla keselim. Bu da bir hani politika tercihidir.
İşte mülteci dalgasını ne yapacaksınız?
Ha, şimdi onun işte uygulanabilirliği ayrı ama teorik şeyler bunlar. Ee, bunu söyleyen aynı zamanda şunu söylemiş oluyor. Bu yetmiş bin kişi bizde şu anda olan ki seksen yetmiş beş bin bugünkü rakam itibariyle akşama kadar, yani sabahki rakamı söylüyorum, akşama kadar seksen.
seksen bine dayandı.
O insanlar ki yüzde sekseni kadın ve çocuk, geri kalan da yaşlılardır çoğu.
Askerlerin geldiği ayrı bir kamp var. Yani onları o Birleşmiş Milletler kuralları gereği ayrı bir yerde tutmak zorundayız. Bu insanlar kapımıza geldiğinde diyecektik ki yok kardeşim biz sizi almıyoruz. Arkalarından kurşunlar atıldı bu insanların. Ve o kurşunlar dolayısıyla geçen sene Mayıs ayında ben o zaman ilişkimiz de sürdüğü için Sayın Velid Muallem'i aradım. Bu kaçan insanlara kurşun sıkmayın dedim. Şimdi onları orada bırakacaktık. Yani bu bizim devlet geleneğimizi, vicdanımıza uyar bir şey miydi? Milosevic Boşnaklara baskı uyguladığında Boşnaklara kapımızı kapatabildik mi? Jivkov soydaşlarımıza e, şeye baskı uyguladığında kapattık mı Edirne'yi? Kürt kardeşlerimize e, Saddam uyguladığında beş yüz bin kişi geldiğinde kapımızı kapattık mı? Ben bunu söyledim. Şu demek bu ve ben onlarla tek tek konuştum o mültecilerle. Bugün bunu yazan gazeteci dostlarımızın gidip o mültecilerle önce bir konuşması lazım. Diyor ki e, babam öldürüldü, kardeşime tecavüz etti, ben kaçtım geldim diyor bir mülteci hanım. Şimdi kapımıza bir saldırgandan kaçan bir hanım gelse, kadın gelse kapımızı kilitleyecek miyiz? Evimizin kapısını. Biz bu kadar duyarsız bir millet miyiz veya biz bu kadar etkilenmeme imkanımız var mı ayrıca? Yani P K K terörü sirayet edebilir. Peki evet. Biz Esad'ın yanında yer alsak ya da nötr kalsak sirayet etmeyecek mi? Kontrol etmeden etmek politikasını terk, yani bir olayları yönetmek, olayları üzerinde etkili olmak politikasını terk ettiğimizde olmayacak. Bu iki politika dışında bir de üçüncü politika var. Bizim yürüttüğümüz politika. Beşar Esad'la söz ve yönetimiyle mümkün olsaydı onunla yürüyebilseydik, yürüyemediğimiz yerde ve bir tercih yapmak durumunda olduğumuzda Suriye halkının geleceği onlarla birlikte şekillendirmek üzere onun yana, olaya bu şekilde müdahil olmak. İç işlerine müdahaleyi bakın demiyorum. Şunu da söyleyeyim. Bu küresel, bu yeni uluslararası hukuk anlayışında iç işleri egemenlik kavramıyla insan hakları kavramı arasındaki geçişkenlik de eskisinden çok daha farklıdır. Yani bir adam içeride ben halkımı istediğim gibi katlederim, kimse de bana karışamaz diyemez. Bu uluslararası hukuka da aykırıdır. Ayrıca da sizin komşunuzsa bu, bırakalım o katletsin biz niye karışıyoruz dediğinizde sizin etkilenmeniz yine etkilenmeniz ortadan kalkacak değil. Yani vicdani bir boyutu var işin.
Amerikan Kongresi'nde Türkiye bir ara öyle tartışıldı.
Bir de fiilen fi, bir, bir, fiilen de bir çıkar şeyiniz var. Ya biz yöneteceğiz olayları mümkün olduğunca ya da o olaylar bizi esir alacak. Şimdi bu eleştiren muhalefet kesimlerimiz ya da şeyler bunlardan birini tercih etse ve dese ki kardeşim siz yanlış yapıyorsunuz. Beşar Esad'ın yanında sonuna kadar durmalıyız desin, ben saygı duyarım. Bu bir politikadır.
Peki yalnız Sayın Bakan,
Bu bir politikadır. Ya da desin ki ya biz duvar örelim Çin Seddi gibi mümkünse, buna da saygı duyuyor. Kendi içinde tutarlı ama hem diyeceksiniz ki biz Suriye halkının demokratik taleplerini destekliyoruz ama Beşar Esad'la ilişkisi de sürsün derseniz bu sürdürülebilir bir politika değil.
bir de tam ters yönden bir eleştiri var.
Şöyle Sayın Başbakan Sayın Başbakan dedi ki bu uçak düştüğü sırada, belki onu da konuşmak icap edecek.
Soruyu alayım, araya gideceğim. Evet. Evet.
E, toplandık ettik, siz de vardınız o toplantıda tabii ki. Angajman kuralları değişti artık dedi.
Değişti.
Sınırımıza çok yaklaşıldığı anda, bir silahlı hareketini gördüğümüz anda külahları değişiriz anlamında bir laf söyledi. Ondan beş on gün sonra Azaz, bizim Kilis'in karşısı birkaç kilometre ötesi önemli bir yerleşim merkezi bombalandı.
Bombalandı.
Bir şey olmadı. Ee, daha bugün e, bizim desteklediğimiz, Türkiye olarak biz diyorum, bizim desteklediğimiz Suriye Ulusal Konseyi Başkanı e, Abdülbasit Seyda dış müdahale talep ediyor. E, tampon bölgeler söz konusu oluyor. Türkiye hiç o toplara girmiyor. Ters yönden olan eleştiri şu: beklentileri arttırıyorsunuz, bu halkı koruyacağınız görüntüsünü veriyorsunuz. O halkın korunmaya en muhtaç olduğu durumda sizden bir şey gelmiyor.
İzin verir misiniz araya gitmeye?
Türkiye'den deniyor.
Peki.
Mülteci kabul etmenin haricinde yani.
Peki.
Sen ara ara verecek misin?
Ona, onun.
Evet.
Peki aranı ver, ondan sonra o zaman benim.
Aha, soruyu alalım.
Yo yo bu, bu sonra şey yapalım.
Peki. Abi, peki. Tekrar İsmet Berkan'dan da alırız soru.
Aranı.
Bir ara devam edeceğiz. Davutoğlu'yla İsmet Berkan, Cengiz Çandar ile birlikte özel söyleşimiz devam ediyor. Ara vermeden önce Cengiz Çandar, Esad rejimine karşı girişim konusunda beklentiyi artırıyorsunuz ama sonra da bir şey yapmıyorsunuz. İşte az az Türkiye'nin hemen yakınlarında bir bombalama oldu. Angajman kuralları orada uygulanmadı dedi. İsmet Berkan da bir soruya hazırlanıyordu.
Ee, bir de şöyle bir şey de var. Yani hepimizin, siz de dahil olmak üzere hepimizin yetiştirilme tarzından gelen bir şey bu. Ee, işte Tanzimat bize dış baskıyla yapıldı. Hepimiz böyle yedi düvele karşı savaştık. İşte emperyalizmin e, çok acısını çektik vesaire vesaire. Ders kitaplarımızda hala daha yazılı durmaya devam eden bir sürü şey var ve biz bunların aşağı yukarı hepsini şu anda Suriye'ye yapıyoruz. Şu veya bu sebeple yapıyoruz ama yapıyoruz. Buradan ee, böyle bir eleştiri de var. Yani Türkiye emperyalist ülke mi oldu? Bir emperyalizm mi uyguluyoruz ee, Suriye'ye diye. Belki Cengiz'in sorusunu da bir, bir ölçüde tamamlayıcı bir şey. Bütün eleştirileri şey yapalım ki... E,
Hayır, ben uygulamıyoruz. <laughs> Tam tersi.
e ama işte yani önce hukuk reformu dayatıyoruz. Hukuk reformunu yapmadım.
Yani Neo-Osmanlılık eleştirileri mi?
Ha o zaman senin rejimini değiştiririz. Ne o Osmanlılık demeyeyim çünkü Osmanlı bundan çok çekmiş bir ülke.
Hı hı.
Ee, ama şimdi e, belki şartlar öyle geldi. Belki Türkiye e, kendisi öyle istedi.
Evet.
Neyse ne artık onu Sayın Bakan'dan dinleyeceğiz.
Buyurun Sayın Bakan.
Şimdi öncelikle daha teknik düzeyde olduğu için bu şeye e, angajman kuralları meselesini açıklık getirmek lazım. Angajman kuralları başka bir ülkede olan bir gelişme üzerine Tespit edilen kurallar değil, size dönük bir tecavüz ihtimali söz konusu olduğunda uygulanan şey.
Uçak gelmiş sınırımızda.
Şimdi bize uçak uçak bizim sınırlarımıza doğru Türkiye güvenlik tehdidi oluşturacak şekilde gelmesi halinde, yani daha önce mesela bazı durumlar oldu. Helikopter yanlışlıkla geçiyor. Uçak yanlışlıkla geçiyor, diyorsunuz ki bir daha yapmayın diyorsunuz, gidiyor. Angajman kuralları Sayın Başbakanımızdan uçak düştükten sonra e, açıkladığı yeni angajman kurallarında ise böyle bir uyarı olmaksızın bizim sınırımıza, bize dönük sınır ihlali olacak şekilde yaklaşan her uçan nesneyi vururum, e, vurula, vurulabilir veya o nesneye karşı tedbir alırım şeklinde bu angajman kuralı.
E, Azaz kaç kilometre bizim sınırda?
Ama Azzaz, Azzaz'da olan içeride bir olay. Bize dönük bir güven...
Yani Azaz'daki halk katledilebilir, gö- göz yumabiliriz ona.
Hayır, öyle demiyor. Yani öyle dediğimi düşünmüyorsunuz herhalde. Eğer bugün e, Suriye'de hala e, bu halk Azzaz'dakilerde, Halep'tekilerde, Tel Abyad'dakilerde, bütün İdlib'dekilerde yiyecek, ilaç ve diğer birçok e, hayat e, hayati gerekçelerini bulabiliyorlarsa bunda Türkiye'nin payını herhalde herkes görür.
İdlib.
Sessiz kalmadık. Beklenti olarak dediğiniz şeyleri, aslında bu da ilginç bir ikilem. Bizim açımızdan da hep karşı karşıya kaldığımız, müdahil olduğu, olmaya dönük bir politika şey yaptığınızda niye müdahil oluyorsunuz deniyor. Daha e, teennili bir politika yöneldiğinizde niye duruyorsunuz deniyor. Yani çelişkili e, talepleri bir şekilde optimize etmeye çalışıyorsunuz. Veya ne yaparsak yapalım Suriye içine dönük olarak muhalefetin ısrarla vurguladığı Birleşmiş Milletler kararı olmaksızın hiçbir şey yapılmamalı. E, Birleşmiş Milletler'den de karar çıkmıyor. Sanki elimizde yani Birleşmiş Milletler'den karar çıkarma imkanı var da Türkiye bunu çıkarmıyor ve gidip tek başına hareket ediyormuş gibi Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Loğoğlu bu açıklamaları sürekli tekrar ediyorlar. Uluslararası toplantı yapalım. Yaptık Cenevre'de. E, Birleşmiş Milletler'deki karar bloke ediliyor ve sizin sınırınızda hala hareketlilik varsa bazen tedbirlerinizi kendiniz almak durumunda kalırsınız.
Bu Bosna'da ve Kosova'da Birleşmiş Milletler kararı gene aynı şekilde Rusya'nın Sırpların yanında durması nedeniyle Genel Güvenlik Konseyi kararı çıkmıyordu.
Şimdi burada vetosu olmadı. Yani
Fakat Bosna ve Kosova'da gecikmeli de olsa hareket edildi. Şimdi Suriye'nin dostları diye yüz küsur ülkenin Birleşmiş Milletler üyesi bir araya geldi. Türkiye'nin de bayağı aktif rol oynadığı bir şey var. Bu kadar mezalim Suriye halkının her gün kıyılması, biçilmesi.
şimdi siz Bosna konusunu Bosna konusunu iyi biliyorsunuz Cengiz Bey. bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye müdahale istedi. doksan beşe kadar
E, iyi ya, onu diyorum ben.
Pazar yeri
üç yıl, üç yıl.
Evet, evet.
katliamından sonra başladı her şey.
Şimdi üç yıl, evet. üç yıl bekleyecek değiliz Suriye'de o anlamda.
İkinci pazar.
Hani üç yıl sürecek değil bu olay. İnşallah Bosna halkı kadar acı çekmez Suriye halkı. Ama o Bosna'da da o noktaya gelmek kolay olmadı. Yani Birleşmiş Milletler maalesef, ben birçok yerde bunu söyledim ve bunu Rus, Fransız, İngiliz, Amerikan, yani P beş ülkelerinin Dışişleri Bakanı olduğu ortamlarda da söyledim.
Birleşmiş Milletler bugün bu yapısıyla P beş daimi üyelerin yapısını sorgulamaya götürüyorsunuz. Yani e, iki ülke bloke ediyor. Aynı karar tasarısı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda, yani gerçek uluslararası toplumu temsil eden bütün o ülkelerin bir araya geldiği Genel Kurul'da yüz otuz dokuz oyla, yani üçte iki çoğunluğu aşarak kabul ediliyor. Şimdi bir tarafta böyle yoğun bir işte Suriye'nin Dostları grubunda içinde olduğu bir büyük kitle var. Bir taraftan da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki iki daimi üyenin tutumu var. Şimdi uluslararası toplum için hangisi kriter? Bu politikasını, bu süreç böyle devam ederse ki Suriye ve başka olaylarda Birleşmiş Milletler'in bütün o yapısı açıkçası sorgulanır hale gelecek. Şimdi biz angajman kurallarını kendi ulusal güvenliğimiz için tespit ederiz. Oradaki halka yardım ederiz ve ediyoruz da, edeceğiz de. Kim ne derse desin. Biz bize ne demeyiz. Yanımızda zulüm varsa, nasıl Boşnaklara bize ne dememişsek, nasıl e, soyda, e, e, Bulgaristan'da Türklere, Irak'ta Kürtlere yapılanlara bize ne dememişsek, bu coğrafyada yaşayanlar bize ne deme hakkına sahip değiller. Şimdi şeyin e, İsmet Bey'in sorusuna geçersek, bize ne demekten oradan şey yaparak.
Peki.
Şimdi biz bir şey dayatıyor değiliz. Mesela çok ilginç bir şey, yine burada e, biraz artık yavaş yavaş o dönem tarih olduğu için ben bir kıyasla anlatayım. Bremer dönemi Irak'ta emperyalist denilecek bir şey varsa hani bölgede geldi, belli bir ordu birçok şeyi tasfiye etti ve o zaman Bush yönetiminden bazı yetkililerle şahsen benim de yürüttüğüm bir tartışma vardı. Ben bu tür müdahalelerin değil, bu tarz müdahalelerin sağlam yapı doğurmayacağını, devlet yapısını bozan müdahalelerin ve dışarıdan empoze edilen müdahalelerin aksine içeriden ve mümkün olduğu kadar da doğal süreçler harekete geçirerek. Doğal süreç neydi? Bakın Suriye biz bu doğal süreçleri devreye sokmaya çalıştık, iyi niyetli. Mesela hepiniz hatırlayacaksınız iki bin dördün Aralık ayında Beşar Esad Türkiye ilk